Merhaba arkadaşlar. Bugünkü podcast yayınımıza hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba tekrardan. <laughs> Gülme ya. Niye gülüyorsun bana?
Aşkım niye merhaba diyorsun?
Sana da merhaba diyesim geldi. Ne var bunda?
Tamam.
Bugün garip güçlere sahip özel insanlardan bahsedeceğiz.
Neden?
Çünkü Yusuf, senin beynini yaktım ilk bölümden beri. Böyle mistik, supernatural, öyle şeylerden bahsetmek istiyordum. İlişkilerden bahsettik, özel hayatlardan bahsettik. Bu konudan hiç, böyle konulardan bahsetmemiştik. Bugün de böyle bir bölüm olsun istedim ben. Yusuf da sağ olsun kırmadı beni.
Evet.
O yüzden biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yaptığım araştırmalara dayanarak söylüyorum. Bilimsel, mükemmel araştırmalar yaptım Google amcayla. Ve bir gazetede yayınlanan işte özel güçlere sahip insanları buldum.
Kimmiş onlar?
Okuyayım mı tek tek? Ama bak gerçek bunlar. Sen hiçbir şeye inanmıyorsun ama bunlar gerçek.
Peki bu mistik arkadaşlarımızın özellikleri neymiş? Yani bu Superman, Batman gibi uçup kaçmaları mı, ışın kılıcı çıkartmaları mı gözlerinden filan?
Yani o kadar değil. Ama beyinsel güçleri var. Magneto falan da var aralarında X-Men'deki. Ben biraz göz gezdirdim, dayanamadım. O yüzden kendime spoiler verdim. Ama birlikte okuyalım bunları, olur mu?
Şimdi biz daha önce yaptığımız yayınların çalışmasını yapmıyoruz. Tamamen doğaçlama gidiyoruz. Ben bu konu hakkında bir bilgim yok. Lütfen bu arkadaşlarımızdan bana ve dinleyicilerimize bahseder misin?
Hazır mısın? Başlıyorum.
Hazırım.
İnanılmaz beyin Daniel Paul Tammet. İnşallah.
Beyin değil mi?
Evet, beyin.
İnanılmaz beyin.
İnanılmaz beyin. İnşallah adına sıçmamışımdır adamın. Neyse. Daniel Paul Tammet, matematik hesapları, hafızada tutma ve öğrenme konularında doğuştan yetenekli bir İngiliz otistik dahi. Doğuştan epilepsi hastalığı olan Tammet aynı zamanda renkli işitmeye sahip.
Oo.
Bu ne demek diye merak etmiyor musun?
Açıklayacaksındır umarım.
Okey. Numaraları renkler gibi algılıyormuş adam.
Oo.
Oh. <laughs> Gerçek bunlar, böyle yapma. Kafasında her sayı için oluşturduğu bir görüntü mevcutmuş bu adamın. 10.000'e kadar olan sayılar için eşsiz görüntüleri olduğunu söyleyen dahi, yaptığı matematik işlemlerinin sonucunu manzaralar olarak gördüğünü ve bir sayının bileşik ya da asal olup olmadığını hissediyormuş bu adam.
Oo. Hissediyor.
Bildiğin hissediyor.
Bilmiyor ama hissediyor yani.
Bir şey söyleyeceğim, nasıl hissedersin ki zaten sayının asal ya da hissetmeye gerek yok ki yani.
Yani onu hissetmeye gerek yok. Ya asaldır ya değildir yani.
Neyse, adam İngilizce, Fransızca, Fince, Almanca, İspanyolca, Litovca, Romence, Estonca, İzlandaca, Galce ve Esperanto dillerini biliyormuş.
Hey maşallah.
Maşallah ki ne maşallah, 10 dil.
Maşallah.
Maşallah. <laughs> <laughs> Özellikle sevdiği dil ise çok fazla ünlü harf barındıran Estoncaymış. Biz de zaten Estonca'ya senle bayılıyoruz.
Oo. Kaç kişi konuşuyor ki Estonca?
Ben nerede konuşulduğunu bile bilmiyorum.
Estonya'da konuşuluyordur.
Estonya diye bir ülke var mı?
Var tabi.
Neyse bu sefer de cahil biz olalım dostum. Bu adam hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kafası çalışıyormuş. Dil bilmesi falan eyvallah da yani sayıları falan hissederek. Hissetmek ne ha? Bu duygu değil ki hissedesin. Sayı bu yani.
Yusuf hiç şaşırmadın mı adamın yaptığı şeylere?
Biz neler gördük be yavrum.
<laughs> Ne gördün abi bu kadar?
Biz neler neler gördük. Biz bunlara şaşırır mıyız?
Ne gördün? Ne gördün abi bu kadar?
Anlatırım.
Bir gün dinleyicilerle de paylaş bunları.
İnşallah.
Şimdi bir tane de çocuktan bahsedeceğim. Ses ve yankı ile yönünü bulan çocuk.
Oo.
Her şey tepkin o mu olacak?
Yani ses ve yön ne oluyordu? Bir daha söylesene.
Sesle yönünü buluyor.
Sesle.
Evet.
Tamam.
Anlatıyorum.
Kulaklarım büyük.
Hayır, kulakları büyük değil, dinle. Ben Underwood'un gözleri kanser nedeniyle 3 yaşındayken alındı.
Ha, gözleri görmüyor ve sesiyle mi buluyor yönünü?
Evet.
Ciddi misin ya?
Radarca. Radarca biliyor yani.
Hadi ya.
<laughs> Evet.
E
Fakat Ben basketbol oynamaya, bisiklete binmeye devam etti. Kısaca evet, basketbol oynuyor adam, potayı totturuyor.
gözleri görmeden bisiklete biniyor. Yalandır lan. Yalandır be. Ne bisiklet? Hadi potayı motayı tutturursun üçüncü, beşinci de belki tesadüf de. Bisiklet sürmekten bahsediyorsun. Beren binlerce engebe engel var ve gözleri görmeden yapıyor bunu.
Bu çocuğu merak ettiğim için YouTube'da araştırdım. Adı soyadını yazdığın zaman çıkıyor.
Ciddi misin?
Yemin ederim Ben Underwood. Dünya seyahatlerine çıkabilmek için ekolokasyon sesle yer belirleme tekniğini öğrenmiş. Rehber köpekleri olmadan, hatta ellerini kullanmaya bile ihtiyaç duymadan yön bulabiliyormuş çocuk.
Gözleri görmüyor ve duyarak sadece yönünü buluyor.
Ekolokasyonla.
Bu bildiğin Daredevil o zaman.
Diğer ne aşkım?
Daredevil.
Daredevil.
Daredevil evet o.
Aynen, ne deniyordu ona? Hell's Kitchen'ın canavarı. Netflix'teki dizi.
Hell's Kitchen'ın canavarı demiyordu.
Ne diyorlardı ona?
Hell's Kitchen şeytanı diyorlardı galiba.
Hell's Kitchen şeytanı, evet. Bu da böyle bir çocukmuş. Bence süper.
Bu çok ya gerçekse eğer sen araştırdığına göre gerçek diyorsun. Gerçekten inanılmaz bir yetenek. Yani hiç gözlerin görmeden derler ya Allah bir yerden alır bir yerden verir. Hiç gözlerin olmadan bisiklet sürebilmek nasıl bir şeydir yani enteresan.
Ben bir şey söyleyeceğim. Hakikaten nasıl bir şey ya?
Garip, şaşırdım.
Görmeden gidiyorsun. Ama sesle görüyorsun. Çok güzel şeyler bunlar.
Yani çok da güzel değil. Mesela ben senin gibi bir hanımefendiyi her zaman görmek isterim.
Hanımefendi demesek çok güzel olur yavrum ya. Kadın.
Kadını.
Kadın diyeceksin. Kadın. <laughs> Kadınca. Neyse, bir tane daha adam var.
Hı.
Başlığı şöyle. Ona soğuk işlemiyor.
Bana da işlemiyor.
Öyle mi?
Hı, sen soğuk atınca hiç umurumda olmuyor.
Sıcağı da yerse. Dünyanın dört bir yanında insan... Dinleyecek misin söylediğim şeyi?
Hı hı.
Okey.
Dünyanın dört bir yanında insanlar öldürücü soğuklara meydan okuyor demiş. Bu konuda en bilinen isim ile ise İngiliz uzun mesafe yüzücüsü Lewis Gordon Pah. Buz Adam lakaplı Pah, eksi 1.8 derecedeki.
Sen bu kadar iyi İngilizce biliyorsun filan da bu isimler konusunda niye böyle sorun yaşıyorsun?
Çünkü önceden okumadım isimlerini sesli bir şekilde. Bir şey söyleyeceğim. Herkesin buradaki tek tek ismini sana okuturum. <laughs> Yani gülme senfonisi yaşarız. Konuşma şimdi.
O yüzden şu an okuma işini sen yapıyorsun.
1.8 derecedeki suda yaklaşık 19 dakika kalarak tarihe geçmiş.
1.8 derece.
Aynen. Eksi.
Eksi 1.8 19. Nefessiz mi yani? Nefesi tutarak mı?
Hayır ya, öyle durmuş suyun içinde işte.
Yani hiç girmedim eksi 1.8 derece suya. Yaylada bir tek biliyorum. Çok soğuk su akar böyle kaynar. Elini tutamazsın 3 saniye falan yani. Hemen elini hissetmezsin.
Ciddi misin ya?
Tabii tabii yaylada böyle yer altından sular çıkar böyle dağda filan. Çok güzel olur tadları filan da. Bir de içersin ya hemen sindirimini rahatlat. Ama çok soğuktur yani. Öyle elini filan içine sokamazsın kolay kolay yani.
Adam 19 dakika duruyormuş.
Helal olsun ama bu süper yetenek mi sence?
Tabii canım, niye olmasın?
Peki.
Dayanıklılık.
Yani soğuğa dayanıklılık diyelim.
Aynen.
Tamam. Bence çok süper bir yetenek değil. Bir önceki bu görmeden her şeyi yapan o iyiydi.
Keşke göremeyen herkesin öyle bir yeteneği olsa. Belki bir tık onlar için hayat kolaylaşırdı.
Bence herkes görse keşke. Kimse görememe, dünyanın güzelliklerini görememeden ve hayatını sonlandırmasa.
Keşke. Doğru söylüyorsun. Şimdi bir tane adam varmış. Adamın adı Michael Lotito.
Hmm.
15 Haziran 1950 doğumlu Michael Lolito sindirilemeyen şeyleri yemesiyle Lotito.
Lotito mu Lolito mu?
Yanlış mı söyledim?
Bir Lolito diyorsun, bir Lolita diyorsun.
Ha kardeş.
Bu ne biçim manita 35'inde Lolita.
35 değiliz yani. Sindirilemeyen şeyleri yemesiyle tanınan ünlü bir Fransız göstericiymiş bu adam.
Hmm.
Adı da Monsieur Mangetot'muş. Yani her şeyi yiyen adammış.
Evet, ne yiyormuş bu abimiz?
Bu adam metal yiyormuş, cam yiyormuş, lastik yiyormuş, bisiklet yemiş bir kere, televizyon yemiş.
Bisikletin komple mi yemiş?
Komple yemiş.
Hmm.
Ama rekorunu biliyor musun? Uçak yemiş. Paranormal aktiviteler stüdyoda yaşanıyordu şu an.
Komple bir uçağı yemiş mi?
Evet, komple uçak yemiş 2 senede. Ve rekorlara girmiş.
Yemek bir süper güç olsa ben de süper güce yakınım ama bu adam, bu abimiz iyi yiyor demek ki.
Kardeş, adam uçak yemiş yani.
Kardeş iyi yapmış.
<laughs> Şimdi bir tane kadın var. Jill Price diye, tamam mı?
Hmm.
Nörobiyoloji uzmanı Jim McGaugh 6 yıl önce ilginç bir vakayla karşılaştı. 40 yaşında evli bir kadın yaşadığım hiçbir şeyi unutmuyorum iddiasıyla uzmana başvurdu. Yapılan araştırmalar sonunda kadının gerçekten hiçbir şeyi unutmadığı ortaya çıktı. Kadının son 25 yılı üzerinde araştırma yürüten doktorlar kadının en ince detayları bile hatırladığını ortaya çıkardılar.
Ya sallıyorsa?
Araştırma yapmış ya nöroloji.
Mesela neyi unutmuyor yani?
İşte diyor şimdi. Jill Price 25 yıl önce bugün havanın nasıl olduğunu bile hatırlıyor.
İnternetten bakar.
Ama işte internetten bakacağı bir opsiyonu yok. Adamlar soruyor mesela. Diyor ki 25 sene önce diyor işte bir kasırga olmuş diyelim. Hangi günde oldu diyor.
Tamam, internetten bakar. Bana nem oranını verebilir mi 25 sene öncesinde? Hava bulutluydu mu demiş acaba? Yoksa 23 santigrat derece hava nem oranı %4 mesela sallıyorum. Bunu mu diyor?
Hakikaten ne sormuşlar ki yani?
İşte ben de onu diyorum.
Mesela dersin. Adam sana değil mi? 25 mesela 25 Kasım günü hava kaç derece?
Ha şunu hatırlıyor muyum? Mesela ben ilkokul arkadaşlarımın birçoğunun ismini hatırlamıyorum. Dinleyen varsa da kusura bakmasın ama yani enteresan, son 25 yıl komple hatırlıyor. Mesela hangi saatler arasında tuvalete çıktığını hatırlıyor mu?
Her şeyi hatırlıyormuş.
Her şeyi.
Her şeyi.
Bence bu ana rahminden çıkarkenki zamanı hatırlasa bir süper güç olabilirdi ama bence bunda bir kolpa var.
Einstein bebekliğin doğumunu biliyormuş, biliyor musun?
Einstein mi?
Einstein demiş ki ben nasıl doğduğumu biliyorum.
Einstein derse katılırım. Adam dahi yani, gerçekten kabul edelim.
Yani bu kadın garip yani. Bana deseler ki 25 Kasım günü 5 sene önce hangi mevsim?
Peki Einstein dedin. Sence Einstein mı Tesla mı?
Einstein tabii ki.
Bence Tesla.
Niye?
Aç oku kardeşim, Tesla number one.
Pardon.
Tesla ya dünyanın, hatta onlardan önce de Newton, ondan sonra Tesla'dır benim için.
Hı. Tabii ki de Einstein'ın metafizik kurallarıdır Yusuf. Lütfen yani.
Ama sonuçta diğer bilim adamlarının oluşturduğu temelle de Einstein bazı şeyleri bulmuş ve Newton, Tesla büyük işler yapmış bence, bir bak.
Ben yaptıkları işleri ben...
Hatta rivayete göre Tesla ışınlanmış yani. Işınlattırmış bir gemiyi.
Gerçekten mi?
Tabii. Philadelphia paradoksu.
Öyle mi geçiyor?
Evet.
Bunu da okuyabilirdik. Niye bana bunu söylemedin?
Ek bilgi.
Şu an süper ilgimi çekti. Ama Einstein'ı burada ezdirmeyeceğim. Ben Tesla ile Newton bir şey yapmamış demiyorum ama Einstein'ın metafizik kuralları da uberdir yani. O yüzden adamı ezdirmeyeceğim. Neyse. Konumuza dönelim mi baby?
Okey.
Okay. Şimdi elastik çocuk Daniel Browning Smith. Elastik çocuk yaşayan en elastik insan ve en ünlü akrobat. Aynı zamanda 5 Guinness rekoru sahibi. Profesyonel basketbol, baseball <laughs> maçlarında yer almış olan Daniel Browning Smith birçok kanalda çok fazla sayıda programa konuk olmuş. Sergilediği eşsiz akrobasi hareketleri izleyenleri şaşkına çeviriyormuş.
Tamam.
Adam bildiğin kutunun içine falan giriyor.
Yalnız tepkilere çok şey değil mi?
Ne?
<laughs> Kendime gülesim geliyor bazen.
Neden?
Tamam filan yani. Ha bir tane şey vardı ya, fantastik aile.
Evet, niye böyle bir şey söyleyeceğim. Hayır, bir dakika bir dakika. Neden böyle bu kadar uber abartılı şeylere tamam diye tepki veriyorsun?
Ya bilgi veriyorsun ya sonuçta. Ondan ötürü. Şey geldi aklıma sen elastik deyince. Hani bir tane fantastik aile değil de bir tane film gibi bir şey vardı.
Çizgi film.
Çizgi film değil, film ya. Taş adam vardı bir tane. Bir tane ateşe dönüşen bir adam.
Fantastik Dörtlü.
He, Fantastik 4. Oradaki lastik adam gibi esniyor mu bu da?
Esnemiyor. Ama adamın eklemleri yok gibi düşün. Bildiğin adamı ayakkabı kutusuna değil de.
Ama öyle bak, yeteneksiz size bile böyle öyle bir sürü kişi çıkıyor ya. Ayağını bilmem alıyor, bilmem neresine sokuyor, bir şeyler yapıyor.
E tamam, bu adamın 5 tane rekoru var işte. En elastiği bu.
Anladım.
Bu sence böyle bir süper yetenek mi?
Yani o değişik Allah vergisi.
Bu mu yorumu Yusuf gerçekten ya?
Yani mesela şöyle, bunları bitirelim tamam.
Biz bitmişiz diye gen ya.
Seni kırmayalım.
Seni kırmayalım ama mesela bunların içinde hala en süper yetenek dediğimiz o adamın gözleri görmeyen arkadaşımızın durumuydu bence yani. Bir de mesela sen özel yetenek deyince aklına bunlar mı geliyor?
Bir tane adam var mesela.
Hı.
Kulağıyla jet uçak çeken adam Manjit Singh.
Bunları geç ya. Bunlar ne kulağıyla bilmem neyi çekmiş.
Ha sen çek.
Abi ben niye çekeyim ki öyle bir şeye niye ihtiyaç duyayım? Çektim de ne oldu yani?
Kulak yok çünkü. Kulak yok çünkü sende. Öyle kulak var mı sende?
Bende yok da sende var.
Hadi ya.
Ya.
Hadi bakalım.
Kepçük.
Sensin kepçük. Ne uğraşıyorsun benimle ya?
Diğer arkadaşımıza geç. Boş ver kulağı.
Tamam. Gözü dışarıda adam.
<laughs>
Adamın lakabı bu.
Tamam.
<laughs> Gözlerimi bebeklerinden 5 santim dışarıya çıkarabiliyorum demiş adam.
Geç aşkım geç.
Magneto bir adam var.
Onu dinleriz.
Tamam, başlıyorum. Mıknatıs adam. Allah'ım, adam Çinli. Nasıl adını telaffuz edeceğim şimdi? Liu Tongling. <laughs> Böyle adı.
Ben deneyebilir miyim?
Liu. Hadi dene.
Hangisi?
Şu.
Liv Ton Lin.
Hayır, ton yok burada.
Liv Ton Lin.
Liu Tongling, Malezyalı Liu Tongling vücudu tam bir manyetik alanmış. Başkent Kuala Lumpur'a <laughs> 200 kilometre mesafedeki Ipoh kasabasında yaşayan 69 yaşındaki Lin, bütün madeni eşyaları mıknatıs gibi çekebiliyormuş. Çatal, bıçaktan ütüye her türlü metal eşyayı bedeninin çekim gücüyle taşıyabiliyormuş Lin. Çevre illerden...
Aa, bu var ama şeyde. Bu da yeteneksizsiniz de falan var. Amerika'nınki de. Adam üstüne kaşık koyuyor. Geziyor ortalıkta öyle, kaşıklar düşmüyor.
Evet ama bu adamın işte bak bunlar en uberli.
Benim için süper yetenek kaşığı üstüne koyunca düşmemesi değildir abi. Benim için süper yetenek mutfaktan kaşığı pat diye eline alıp yemeye başlamaktır. Onu yapabiliyor mu?
<laughs> Bilmiyorum, onu sen yapabiliyorsun. O senin süper yeteneğin bence.
Yo, ben de yapamıyorum işte.
<laughs>
Keşke yapabilsem. Mesela yemeğe tam oturacağım. Allah'ım diyorsun. Kaşığı unutmuşuz.
Ya da bardağı unutmuşsun.
Bir magnete olsam da böyle fışt çeksem onu oradan.
Hayır oğlum, ya da bardağı unutmuşsun. Ekmek kesmeyi unutmuşsun.
Ama bardak metal değil ki, magnete olmaz.
Fark etmez canım, süper güçlerden bahsediyoruz. Yani buna okeyiz ama bardak çekmeye değiliz yani.
Yok, konu magnete olduğu için söyledim.
İyi tamam bakalım. Bir tane daha kadın var. Hazır mısın ona?
Söyle bakalım kimmiş bu bacımız?
Tayland'da yaşayan 55 yaşındaki Jittarrat Wongsombong.
Zittarrat.
Lanet olsun ki bunları okumadım öncesinde. <laughs> Gülünce adeta dağları deviriyormuş.
Oo.
110 desibel gücüyle gülebilen bu kahkaha makinesi kadın bugüne kadar birçok gülme yarışmasına katılmış ve ödül kazanmış.
Yani 110 desibel gerçekten ölçülmüşse 110 desibel arkadaşlar büyük bu oran.
Ben onu geçtim, 110 desibeli geçtim. Gülme yarışması nerede yapılıyor? Biz niye böyle boş işler yarışması yapmıyoruz?
Bence bizde de vardır da biz bilmiyoruz. Mesela Seba Tümer gibi halalar teyzeler toplanıyordur. Herkes ha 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 ki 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 yarıştırıyordur hangisi daha güzel gülüyor <laughs> diye.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim. Bizim podcast'imiz çok yayılmasın. Bir de böyle bir şey duyulursa ondan sonra görürsün ki kime ne diyor. <laughs>
Yani Seba Timer'e bir açıklamasını yaparız canım.
Ha, yaparız herhalde bir açıklamasını.
Şimdi sence bunların içerisinde hangisi gerçekten süper yetenek diyebileceğin, ilgini çeken, gerçek anlamda aklına yatan bir yetenek?
Bence görme engelli olan çocuğun bu şekilde görebilmesi gerçekten yetenekti o yani.
Evet. Ya evet, yani bir yetenek dediğimizde gerçekten bu bir yetenek yani. Peki bunlardan bağımsız. Genelde okuduğumuz hep şeyler de farkındaysan Asya tarafından.
Hı.
Bunlardan bağımsız bir süper yeteneğin olmasını isteseydin bu ne olurdu? Sadece bunlar içerisinde demiyorum yani. Herhangi bir süper yetenekten bahsediyorum.
Ben hep kimi çok sevmişimdir biliyor musun?
Kimi?
X-Men'deki Jean Grey'i.
Ne yapıyordu o?
İşte hep durmadan psikopata bağlayıp herkesi öldürüyor ya X-Men'de.
Hayır, özel yeteneği ne yani? Öldürmesi mi?
İşte telekinetik bir de zihin.
Zihni mi kontrol ediyor?
Zihin kontrol ediyor bir de etrafı eşyaları falan kontrol ediyor.
Anladım.
Sen kim olmak isterdin?
Ben kim olmak isterdim? Zor soru ya. Birçok yeteneği aslında kıskanıyorum. Mesela Avatar'da su bükücü vardı ya. Onu kıskanıyorum. Hava bükücü falan. Onun dışında Hulk'u kıskanıyorum. Süpermen'i kıskanabiliyorum. Üçü.
Tamam bir tane seç ama yani. Bu kadar zor mu Yusuf ya? Bildiğin sanki şey seçiyorsun yani şu an.
Ama ben ciddiye alıyorum konuları ve görünmez olmayı seçerdim.
Farazi inanamıyorum sana.
Görünmez olmayı seçerdim.
Neden?
Rahat rahat gezerdim ortalıkta. Mis gibi.
Bu mudur yani?
Evet.
Süpermen'den, Hulk'tan, Avatar'lardan gittin görünmez oldun yani.
Yani
Tamam Yusuf. Aynı senin dediğin gibi. Tamam.
bunu seçtim şu an. Belki yarın değişebilir ama şu an bunu seçtim.
Ben senin tipinden yola çıkarak yani bir Hulk Mulk falan diye düşündüm ben.
Aslında Hulk'u çok severim.
Superman gözlüklerin de var zaten. Clark Kent.
Yani Superman de evet çok yetenekli ama görünmez olmak bir fantazi ya. Görünmez olmak bir güzel yani, anladın mı?
İstediğin zaman kayboluyor.
Gideceksin Eyfel Kulesi'nden aşağı sallanacaksın. Kimse sana ne yapıyorsun demeyecek filan. <laughs>
Yani ne bileyim benim görünmez rahat rahat.
Dünyayı gezerdim işte rahat rahat. Her şey bedava.
<laughs> Düşünsene. Her şey bedava.
Evet.
Boş olan yerlere oturuyorsun.
Dolu olan yere de oturabilirsin.
Nasıl oturacaksın? Görünmezsin.
Ya görünmezsin de sonuçta istediğin yere oturursun yani.
Ay. Düşünsene pilotla yolculuk yapıyorsun uçak kabininde. Güzel yanları varmış.
Yani güzel. İstediğim zaman görünebileceğim tabii ki yani.
Yok ben kural koydum. İstediğin zaman gözükemeyeceksin dostum. <laughs> Tabii ki yani.
Yani elbise giymezsin işte ya. Don atlet derdi yok, bir şeysi yok. Fırıl fırıl serin serin.
Üşürsün.
Üşüyeceğimiz zaman sokarız kafamızı bir yere. Görünmeziz ne olsa.
Ben bazen yaz günü bile üşüyorum. Görünmez olsam öyle giyineme gezemezdim ki.
Sen nasıl üşüyorsun ya? Sen 365 gün menopozdasın. Sen nasıl üşüyorsun yaz günü?
<laughs> Sana göre öyleyim. <laughs> Menopozun kötü tarafı ve iyi tarafı görünmez yönü menopozun. Üşüyorum falan.
Enteresan. Peki bu X-Men'deki bacımızı geçtik. Çok bilinen bir karakter değil. Daha bilinen karakterler falan var. Onun dışında ne isterdin?
Yine X-Men diyeceğim.
Ya
Storm. Fırtınaları falan yaratıyor ya.
sen X-Men'cisin anladığım kadarıyla.
Ya ama aslında ben DC'ciyim de Marvel'da bir tek X-Men'i seviyorum.
Anladım.
Peki sana soru.
Umbrella Akademi'de hangisinin yeteneğine sahip olmak isterdin?
Romantik bir cevap vereyim mi?
Ver bakalım.
Ölülerle konuşmayı isterdim.
Bu romantik mi Yusuf?
Hiçbir sevdiğimi kaybetmezdim bu sayede.
Oo, romantik değil de şey bu. Böyle tatlımsı bir cevap.
Yani o güzel bir şey.
Bana sorsana ben ne isterdim diye.
Bence sen o zenci kadın isterdin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aklını okuyorum artık.
Okuyorsun koçum.
Teşekkür ederim koçum.
Helal olsun sana koçum. Tamam Yusuf.
Biz gevşemeye başladık ufaktan.
O zaman Yusuf şöyle yapalım mı? Bir söylenti duydum. Sen bu yayını sonlandırıyor musun?
Evet arkadaşlar.
Bu küçük inceyi aldın mı? Umbrella Akademi incesini aldın değil mi?
Yani ben zaten aldım dizi izlediğim için ama
Umarım izleyenler de, dinleyenler de daha doğrusu anlarlar inşallah.
keşke hiç açıklama moduna girmeseydim.
Giresim geldi. Ne var bunda? Tamam Yusuf.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün size bu hanımefendinin, bu kadının, bu güzel bacımızın inatla bana dayattığı süper kahramanları, süper yeteneklere sahip olduğu öne sürülen arkadaşlarımızdan bahsetmeye çalıştık.
Bu karının. <laughs>
Umarım beğenmişsinizdir. Ben şayet çok ilgi alanım değil ama bu bacımızın gönlü olsun diye iki kelam ettik. Dinleyen dinlemeyen herkese şimdiden teşekkür ederiz.
Böyle kapatmana bu yayına asla izin vermeyeceğim ve şimdi seninle çok güzel bir kavgaya gireceğim. İstemeye istemeye yaptın yani, öyle mi?
Evet.
Bu dünyada ne kadar iyi böyle değişik insanlar var. Hiç ilgini çekmiyor mu böyle şeyler?
Hayır.
<laughs> Neden?
Ben realist bir insanım.
Bunlar gerçek Yusuf.
İnanmıyorum.
Hiçbirine.
Çoğuna.
Fotomontaj bunlar Yusuf.
Fotomontaj fotoğrafta olur.
Gerçek değil bunlar Yusuf.
Büyük ihtimalle.
Sen şeyler gibisin hani ses kaydı, video kaydı çıkan insanlar diyor ya bunlar fotomontaj. Bunlar montaj. Bu ülke neler gördü be kardeşim, neler gördü.
Ülkenin durumuna hiç girmeyelim.
Neyse senin de bir süper yeteneğin olsaydı herhalde ülkenin durumuna girmemeyi seçerdin.
İster istemez giriyorum ama bugün girmeyeceğim. Süper kahramanlardan bahsediyoruz.
Ay yok, benim de kafam şişti zaten. Öyle ya. Ben de bu durumları duymaktan artık senin tarafından kafam şişti. Neyse biz tatlı tatlı sonlandıralım mı?
Tamam.
Ben sen eğlenmesen de gayet de eğlendim. Bugün biraz inek tarafımı beslemek istedim. Böyle nerdy nerdy tarafımı beslemek istedim. İyi geldi. Bir sürü hikaye okudum bugün. Sen dua et uzaylılardan falan bahsetmedim bugün.
Bir gün bahsederiz.
Tamam baby. O zaman
Dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bizi paylaşın lütfen etrafınızdakilerle. Umarım bizi beğeniyorsunuzdur. Herkese mutlu haftalar, sağlıklı, huzurlu haftalar dileriz. Herkesin bayramı da tekrar mübarek olsun.
evet, herkesin bayramını kutlarız. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.